Kaya!
Savaşı kazandık. İt barakları bu topraklardan sildik. Ura! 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 Gök Tengri'ye alkışlar olsun. Kılıç tutan elleriniz sağ olsun. Türk budunu var olsun. Ura! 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 Ura!
Hanım, İtbaraklar bu kadar değilmiş. Çok daha fazlası var. Akın akın Batı Gökorda'ya doğru yürürler.
Gelsinler. Karşılarında dağ gibi bekleyen bir ordu görecekler. Gelsinler. Sel olup her şeyi önüne katan Gökmenleri görecekler. Gelsinler. Yanan dağları anımsatan Türk'ün gücünü görsünler. Gökmenler, Türk'ün büyük gücü. Oğuz Ata'dan bu yana tuğumuzun taşıyıcıları, toprağına göz dikmiş düşmanı toprağa gömmeye hazır mısın? Hazırız. Hazır mısınız? Hazırız. Sizi Acun'dan yok etmeye gelen it barakları toprağa gömmeye var mısınız? Varız. Ey düşman! Ey toprağımıza göz koyan, varlığımıza kargış kusan! Bu işittiğin ses Gökmenlerin sesidir. Türk'ün ordusunun sesidir. Seni Acun'dan silmeye and içmiş Gökmenlerin kükreyişidir.
Ulu Türk ordusu! Gökmenlerim! Şimdi hedefiniz Batı Gök Orda'dır. Haydi! Gök Tengri sizinle olsun!
Bu it baraklar için ölüm kalım savaşı. Son it barak gelene kadar orada bekleyecekler. Çağlar sonra bizi yok etmek için geldiler. Ama onları öyle bir yenilgiye uğratacağız ki Acun var oldukça ayağa kalkamayacaklar.
Kimse ateş yakmayacak dedim size. Bu şekilde düşmana yerimizi belli edersiniz. Herkes söndürsün hemen. Bir daha buyruğumu çiğneyen olursa kellesini alırım. Şimdi herkes hazır olsun. Gün ağarınca Batı göğe yola çıkacağız.
Geldiğim yerde bir tehlike yoktu. Kimseyi görmedim.
Güzel. Hemen bir kişiyi Obar'a gönder. Hazırlıklara başlasın. Yarın Türkleri yok etmek için yola çıkacağız.
Haydi haydi.
Eğer biri pusuyu fark ederse bunca çaba boşa gider. Kimse herhangi bir şeyin gömülü olduğunu fark etmeyecek.
Üstüne çok dökmeden ateş almayacaktır. Fıçıları gömdüğümüz yere dökün ki oklar atıldığı zaman ateş alıp yayılsın.
Bir atlı barak geliyor. Bırak geçsinler. Haydi.
Haydi, haydi. İtbaraklar gelmeden girin. Çabuk. Çabuk. Diğerleri nerede? İtbaraklar gelmeden bu tarafa gelmeleri gerekir.
Geliyorlar.
Yüce Obar, Ulu Bilge'yi çağırtmıştınız ama.
Söyle Kamaz. Ne oldu Kamaz? Konuş Kamaz, durma Kamaz!
Ee, Ulu Bilge yok Yüce Obar, bulamadık.
Ne demek bilge yoktur? Nerede bu hatun? Ne edeceğiz şimdi? Bana bilge gerek. Çok şey mi istedim Kamaz?
Yo,
Madem ki bilge yoktur, o vakit sen bilgelik edeceksin.
ben mi? Yüce Obar, ben nasıl bilgelik? Edeyim, edeyim, bilgelik edeyim. Hmm. Sen ne buyurursan ben onu yaparım Yüce Obar. Buyurasın.
De hele bilge. Neden olmaz? Tuttuğum dal elimde kalır. Tuttuğum yol çıkmaza varır. Neden her defasında Türklere yenilirim de hele bilge.
Belki de biz yanlış yaparız. Belki de Tanrı Çora'yı kızdırırız. Biz yanlış yapmışsak doğru olanı onunla bulmalıyız. Eğer Tanrı Çora'yı kızdırdıysak ona kendimizi affettirmeliyiz.
Bende yanlış olmaz bilge. Sen de hele Tanrı Çora'ya kendimizi nasıl affettireceğiz?
Tanrı Çora için kan akıtarak.
Akıtılacak kanın ne kan olduğu belli değil ise hemen kanını akıtacak bir şey buluruz Obar. Değil mi Kamaz?
Ee, e bu bir başkasının kanı olmaz Yüce Obar. Han kimse akıtılacak kan onun olmalı.
İyi o vakit. Kanımızı akıtalım.
Tanrı Çora, istediğin kansa kanım senindir. İstediğin cansa canım senindir. Yeter ki bizi bir başımıza bırakma. Yeter ki öfkeni kusma.
Eğer öfkeni dindirmeye benim kanım yetmezse
daha nicelerini akıtırım.
Büyük Obar, Muştula haber getirdim. İt baraklar gün ağarınca burada olacaklar.
Güzel, çok güzel.